Senin elemanlardan biri. Geçenlerde yanıma geldi.
Kim?
En çok önemsediğin kişi. Demir.
Seni nereden bulmuş?
Eskilerimizi anlatıp duruyor musun çocuğa? Belli ki yaşadıklarımızdan sen de çok etkilenmişsin.
Sana kadar geleceğini hiç tahmin etmezdim.
Artık ne yaptıysan her yerde seni arıyor. Sanırım bir pot kırdım. Gazi'yi ağzımdan kaçırdım.
İşte bu kötü olmuş. Şimdi de onun peşinden gidecek.
Bırak gitsin. Biraz oyalanır onun da. Böylece sen de biraz zaman kazanmış olursun. Şimdi senin işi konuşalım.
Yapacak mısın?
Salgın sonrası kaybettiğimiz gücümüzü geri kazanacak gibiyiz. Ne dersin?
Öyle de olmalı. Henry saldırısı bize olan güveni azaltmıştı. Henry'nin geri gelme şansı yok, değil mi?
Sanmıyorum. Öyle bir şey olursa şayet, hainin o olmadığı anlaşılır. Ve oklar senin ve benim üzerime çevrilir.
Biz yine de işimizi sağlama alalım.
Merak etme. Henry asla sağ olarak geri gelemeyecek. Ben de onun izini sürdürüyorum. Lord'un barutu varsa benim de David'im var. İstanbul'a gönderdim. Lord olur da Henry'yi sağ ele geçirirse David onu konuşturmadan öldürecek.
David ha? Güzel düşünmüşsün. Dünyanın en iyi suikastçisine sahip olduğunu unutmuşum.
O koltuğu yıllar önce kaybettim. Bu sefer kaybetmeyeceğim kardeşim.
Planını anlatırsan icabına bakarız.
Sen yapma bari çavuş.
Artık kendine gel Kurt. Geçmişte de böyle davrandığın için mahvolmadı mı her şey? Bak şunu iyi anla. Bu adamlarla tek başına mücadele edemezsin. Düşüncelerini, planını anlat ki sana yardım edeyim ha. Hadi.
Peki öyle olsun.
Ben Demir Ateş. Kurt'un birim komutanıyım. Sanki benden bir şey saklıyorlardı. Ve ben o saklanan şeye her geçen gün daha da yaklaşıyordum.
O kısmı oldu bile. Ya sonra?
Demir'i vuracağım.